Çınar yere bırak kovayı, kovayı yere bırak. Arabalara zarar verirsin. <laughs> Evet. Kar ekibi iş başında. Oldu ya, kolsuz da oldu. Kolsuz da oldu. Bu kardan Ne oldu kardan adam? Bu kardan, kardan adam. Bu kardan robot gibi oldu. Kardan. Kardan madam mı? Evet. Kardan. Adam niye olmuyor madam oluyor? Ay ona bir at koyalım. Ay. Kardan Benim baba. mavi oldu ama geçerdi mi boyu? Ha? Boya geçer mi eldivenden? Geçmez. Yani şey yapma. Hadi. Hadi. Evet. Yakın durut. Ha. Sen şuraya gel. Ha. Şimdi de şuraya geleyim. ya de maskeleri çıkart.